Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Ben ve Ed oynuyoruz'un ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son üçüncüde kalmıştık. Ben orayı geçememiştim. İnşallah en baştan başlatmaz. Ama yapma yani, o kadar gelmiştik. Niye kaydetmiyor ki oyunu, anlamadım. Neyse. Dur bakalım. Bir saniye. Şimdi ben main dediğimde ne oluyor? Hem buraya alıyor. Ama neden kaydetmiyor? Onu anlamadım. Hani kaydetmemesine biraz şaşırdım. Neyse, tekrar başlarız. Bir şey olmaz. Oy, eziyorlar lan. Kalk lan, kalk. Lan, lan düşeceksin aşağı. Of. Lan bir dur. Allah Allah. Lan var ya. Lan burada da bir kesecekler. Aha, lan var ya. Yemin ederim var ya yani. Ben senin gibi var ya, ne diyeyim ben. Yani. Bak bir de ben aynen. Bir adım attım, hemen başlıyor. Şunlar bozulmuyor mu? Bunları nasıl bozabiliyoruz? Bunlar nasıl bir şey ya? Bunlar böyle sürekli bırakıyorlar mı? Ha, yok ama öyle bir şey. Lan var ya, ben senin gelmişini geçmişini şimdi. Tövbe estağfurullah ya.
Neyse en azından buraya geldim. Yani geçebildim hiç değilse. Lan oy neyse. Lan sakın düşme, sakın sakın sakın. O kadar gel. Of. Lan terledim ya. Lan burası yine mi var? Of. Geç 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 geç. Ben senin ne diyeyim yani artık. Lan biraz daha var ya. Ben senin var ya ne diyeyim artık ya. Lan neyse. Ben de böyle gideceğim lan, var mı? Allah Allah. Lan ben senin var ya. Tövbe estağfurullah. Ben senin gibi bölümünde tövbe estağfurullah ya.
Lan var ya senin amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Yani artık yani demem gerekiyordu çünkü sinir stres sahibi ediyor bu beni. Gerçekten yani. Ne biçim oyundur arkadaşım. Allah. Lan böyle oyun mu oluyor? Heh. Sonunda geldim buraya. Hı. Lan burası hala mı var ya? Dur bakalım. Geçeceğim lan. Lan var ya ben senin gelmişine geçmişine var ya bir... Neyse. Lan burası hala mı var? Neyse. Lan bir çıksana. Lan. Oo, kesinlikle makineleri var burada. Lan var ya. Ben sana ne diyeyim ha. Neyse. Kardeşim bir dur da geçeceğiz oradan. Allah Allah. Yani sen de. Ulan gitti. Her yerim gitti. Kafa kaldı sadece. Kafa kaldı sadece. Burada oradan yapabiliyor muyum? Çarpacağını pek sanmıyorum ama inşallah çarpmadan geçirebilirim de. Eyvahlar olsun. Buradan geçemem ben. Ben de size ne diyeyim ha. Geçeceğim lan, var mı? Allah Allah. Geçeceğim lan. Taktım ben kafayı, geçeceğim.
Lan var ya bir... Üf, yine yapamadık. Benim niye bu bölümler böyle fail oluyor anlamadım. Oy. Lan bir dursana. Ha. Ha, buraya geldik. Tamam eyvallah, yaparız burayı, bir şey değil de. Yani birinci bölümde zorlanmıştım. İnşallah burada zorlanmam. İnşallah bugün şansım dönecek bakalım. Buraya geçmem lazım çünkü öbür türlüsü zaten çok sıkıntı yaşayacağım. Ben senin ne diyeyim artık ya. Arkadaşım oradan da düşülmez ama o kadar geçiyoruz ya. Olur mu hiç? Lan bir düşmeseydin de öyle geçseydik bari. En azından olurdu yani. Arkadaşlar bu nasıl geçiliyor? Bana bir fikir verir misiniz? Gerçekten hayatımda gördüğüm en sıkıntılı bölüm. Ben niye bastım? Yanlışlıkla tuşa bastım. Ha, buna bastım. Neyse. Tam da gelmiştim ha. Ucundaydım da tam düşecektim gerçi. Tamamen basmam iyi oldu aslında. Neyse. Şimdi odaklanmam lazım. Konsantrasyon muydu o neydi işte. Lan. Neyse tamam. Geçeceğim herhalde bugün. Benim bir şansım var. Benim şansım dönecek herhalde bugün. İnşallah, hadi bakalım. Ha, tamam. İnşallah benim şansım dönecek bugün. Oraya düşmeseydim iyiydi. Ya atlamasaydım iyiydi. Lan var ya ben sana ne diyeyim ha. Neyse. Lan kafa kafa kalan gitme. Ama bu çok zor. Özellikle bu alan zor. Bir bacağım gitti. Olmaz.
Lan bir düşmedi ama şimdi tövbe estağfurullah ya. Yani insana küfür ettireceksin. Ben senin yani artık tövbe estağfurullah ya. Heh. Ben senin amına koyayım ama artık yani ne diyeyim yani düşme ya. Niye düşüyorsun oğlum sen? Allah Allah. Hangi sana düş diyoruz. Dur şunları alayım ben şuradan. Heh, tamam. Şurayı rahat geçseydik bari. Kafa gitti. Kafayla gitsek. Ben inat ettim gideceğim valla. Şeyler paramparça oldu. Benim vücudum paramparça oldu. Burada ne acılar çekiyorum arkadaşlar. Lütfen abone olun. <laughs> Ne olur. Arkadaşlar burada çıldırırım ben. Çıldırırım diyorum. Çıldırırım beni. Ama senin var ya dayanamaz şeyine var ya ben senin ne diyeyim artık. Ulan gelmiştik ta sonuna kadar ben senin amına koyayım ya. Küfür de ettiriyorsun ya bana valla. Yani. Lan şuraya bir geçsem. Şurayı bir geçsem. Oh. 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 Allah'ım. Burada şey yapamam. Heh. Orası gerçekten çok zordu. Checkpoint'i almam lazım. Lan bir geç. Heh. Oh. Ulan ne zordu o. Uy, kesiyordu lan. Ah. Buna ne yapacağım şimdi? Buna neye basacağım? Arkadaşlar çok zordu yemin ederim yani. Gerçekten 3 zaten zordu. Büyük ihtimalle 4 daha da zor olur. Bakalım 4'e geçeceğiz. İnşallah 4 daha kolay olur. Ne diyeyim yani. Allah Allah. Anlamadım gitti valla. Ne yapacağız? Ha. Hangisini açacağım? Bunu mu açayım? Bir de bunu açayım. Hangisine gideceğim ki? Lan bir dakika. Demek ki burası olmuyormuş. Kapat bakayım şunu. Ha, tam burası olacak demek ki.
Ben ne yapacağım ki burada şimdi? Benden tam olarak ne istiyor? İyi de ben ne yapacağım ki burada? İyi de ben şey yapamıyorum ki şimdi burada. Bir dakika. Tamam. İyi. Lan bir dakika. Bir dakika. Şimdi ben burada ne yapacağım? Benden ne istiyor? Şimdi bende mouse yok. Bu böyle kırılmıyor. Ben yapıyordum bunu buradan. Ha, bu olmuyor böyle. Ha, bu böyle de olmuyor. İyi de ben bunu neyle yapacağım anlamadım. Aha, oraya atladım vallahi. <laughs> Aa, burayı kapatmış. Ben burayı bilmiyorum. Tamam, orayı geçmiş olabilirim. Orası eyvallah da burayı yapamam. Bir dakika. Ben şöyle geçsem zor mu? Çok mu zor? Çok zor. Geçemiyorum. Ben oy kaldık buralarda. Orayı bilmeden yapamam ki. Şimdi benden ne istiyor? Bende mouse yok ki. Ben nasıl yapacağım onu? Ama bende mouse yok. İşte mouse olmadığı için tüm sıkıntılarımı şu an çekiyorum. Şimdi ayarlarda bununla ilgili bir şey var mı? Ben bakacağım hemen. Ona göre değiştireceğim çünkü. Zoom it var, şey var. Tamam, onu biliyorum. Başka bir şey yok. Başka bir şey. Bu niye eğiliyor ki böyle? Ben eğilemedim. Ha, olmuyor işte. Gerçekten yani bunu yapmak bu kadar mı zor? Yapamıyorum. Tamam, öyle geçersin de yani. Öbürküsünü nasıl geçeceğim? Mouse'um yok. Yani bir tane mouse olana kadar seri mi ara vereyim yani? Bu kadar mı zor bu iş? Olmuyor işte. Ne yapabilirim yani? Olmuyor. Önceden oluyordu. Bu niye şimdi olmuyor? Dur şurada bir deneme yapacağım.
Orası, o zıplama oluyor zaten, onu biliyorum. Onu biliyorum, o alttan geçiyor. Tamam, o zaten koşuyor, zıplıyor falan vesaire. Arkadaşlar ben bunu yapamayacağım herhalde. Yani arkadaşlar yani ne diyeyim artık. Abone olmayı unutmayın. Yani ben bunu çözene kadar zaten yani bunu anlayamadım. Yani bunun benim mouse'um yok. Bunu mouse'suz yapabilen varsa bana yorumlarda yazsın çünkü ben bunu çözemiyorum. O yüzden yani şimdi ben videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.